Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yardım deposundan köylere giden kolileri, neler var neler geliyor onları göstermek istiyorum. Böyle bebek ürünleri, bebek bezleri, oldukça her şey var. Sodalar, kolilerde bebeklerin tüm ihtiyacı burada var. Hayır eden, gönderen tüm vatandaşlarımızın da Allah hayrını kabul etsin. Hepsi yerlerine yetişiyor, emin olun. 3 gündür oğlum bu depoda ayrıştırıyorlar, pick-up'lara yükleyip köylere gönderiliyor. Herkes köy yerinde ihtiyacı olanı alıyor arkadaşlar. Neler var şöyle sizlere tek tek göstereyim. Burada konserveler var. Böyle balıklar, sebze konserveler. Evden gönderilmiş olan zeytinler görüyorsunuz, salçalar. Bir evin ne ihtiyacı var? Hepsi bulunuyor burada. Ve köylere tek tek köyde ihtiyaç listesi yapılıyor. Ona göre de buradan gönderiliyor. Bunlar kıyafetler var. Poşetlerde yine kıyafetler. Köpek mamaları, evcil hayvanlar için mamalar var. Aklınıza ne gelirse her şey var bu depoda. Şöyle geçelim. Burada kuru gıdalar, makarna, şehriyeler, pirinç, tüm kuru gıdalar burada. Çikolata gibi gofret, yiyecekler, bisküviler görüyorsunuz. Ayakkabılar sıfır, hepsi kullanılmamış. Böyle kutularında ayakkabılar. Bunlar yine ayrıştırılıyor. Depoya geliyor. Bu depodan da köylere dağıtılıyor. Görüyorsunuz yine sıfır battaniyeler, yorganlar var burada. Yastıklar var. İhtiyacına göre köylere tek tek gönderiliyor. Burada ikinci el evlerden gelmiş olan battaniyeler, yastıklar ama onlar da yine hepsi kullanılacak olan malzemeler. Termoslar, su termosları görüyorsunuz. Hararlar içerisinde yine sahiplerine ulaştırılmayı bekliyorlar. Umarım beğenirsiniz. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Teşekkür ediyoruz hayırlarınız için.